Evet, herkese günaydın. Bugün günlerden çarşamba ve saat sabah 6.30-7 civarı biz otelden çıktık. Değil mi Leyla?
Evet.
Tatil güzel miydi? Tatil güzeldi de bu sene pek beğenmedim.
Bu Tatil daha çok güzeldi.
Neyse. Evet.
Orası kaç yıldızlıydı acaba?
5 yıldızlıydı. Burası 3 yıldızlı.
2 yıldızlıydı.
Şimdi yola çıktık. Şu ileriden Total var. Oradan LPG alacağım. Ondan sonra rampalar başlıyor.
Hani yarın kayda başlayacağız.
Burada böyle sağlı sollu bir sürü güzel güzel mekanlar var. Böyle salaş, tree house, işte bungalov tarzı. Buraları sit alanı olduğu için bina yapmak yasak. Hep böyle ağaç evler tarzında. Size şimdi şurada şöyle bir mekan göstereceğim. Adam çok güzel yapmış ama gelen gidene az. Şimdi hemen gösteriyorum. Biraz yavaşlayayım.
Hani ben bir kere aşı olduğumda bir daha aşı vermemişti değil mi doktor?
Canım canım. Eski Amerikan otobüsü falan da var böyle değişik.
13 yaşında aşı yaptıracakmıştım. 14.
Evet, şimdi işte Antalya'ya geçtik. Bucak'tayız. Burdur'a doğru gidiyoruz. Şuradan aldık. Al bunları ver. Şu plakaları da değiştireceğim. Orası çok beyaz beyaz oldu. Evet, şu an böyle dağların arasında güzel bir yerdeyiz. Evet, daha yolumuz var. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Burdur'a girdik. Burdur üzerinde hemen yolumuzun kenarında, yani yoldan şöyle bir 3-5 kilometre ileride İnsuyu mağarası varmış. Tabelalardan gördüm. Türkiye'de turizme açılan ilk mağaralardan biriymiş. Edindiğim bilgiye göre. Bu ne ağacı? Söğüt mü? Şimdi şu mağaraya bir gidelim. Bir bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi mağaranın girişine geldik. Tam 50, öğrenci 30. 0-7 yaşında para almıyormuş. Ve girişte böyle bir hediyelik eşya yeri var. Çömlek mömlek, kolye mole satıyor. Şurada da ne yazıyormuş? İnsuyu mağarası burada deniz. Deniz seviyesinden bir güzel Antalya.
Nerede? Nerede? Nerede?
Ve göl bulunmuş ama.
Baba.
Ah.
Burası mı giriş yolu?
Ah, ah.
İçi bu.
Gezilebilen yeri 330 metre diyor. Ondan ötesi herhalde gezilemiyor. Dar geçişler falan varsa o yüzden olabilir. Şimdi şuradan gireceğiz. İnsuyu mağarası 65 yılında açılan ilk mağaraymış. Şöyle yakınlaştırayım biraz. Jeolojik doğal oluşum bir mağara diyeceğim de yani tabii ki eskiye dayanan dokunuşlar var. Mesela şu kapının girişinde bir kemer var. Yani eskiden hep kullanılmış bunlar. Şimdi buradan geçeceğiz birazdan. İlayda'nı bekliyoruz. İlayda Hanım'ın kolye keyfini. Şimdi kolye beğendi. Ya burasının en büyük avantajı işte Antalya tarafından gelenler için hemen yol kenarında yani. Yoldan bir 3 kilometre falan içeride. Bence gelinebilir. Yani böyle yoldan çok sapmaya gerek yok. Kızım bir dakika sakin ol ya.
Su. Bir de klima mı takmışlar? Ne takmışlar böyle buz gibi?
Of. Burası çok güzel. Hı, bak.
Ama çok sert.
Rüzgar durdu, gördün mü?
Ay rüzgar durdu. Ah, ah, ah. Buraya girmeyin yazıyor. Kaygan diyor. Kaç tane kaygan var.
Yukarıdan su damlıyor yandan. İşte ışıklandırma az gibi sanki ya. Yavaş İlayda. Kayma bak.
Çok saçma. Ama gidebilir. Burayı kim yapmış ki ya?
Burası kendi kendine doğal oluşmuş. Ama eski insanlar burayı hep kullanmışlar.
Kendi kendine sor.
Bak şunlar böyle kaç yüzyılda bir oluşuyor.
Bunun şuraya baksana. Yanımıza geçen ot gibi bir şey olsaydı.
Bak burası şey, ne diyorlar ona? Aha kolum şey donmadı. <laughs> Gel, gel.
Kadın da ya. Tamam ben dileyim mi?
Dile bakalım, bir tane dilek dile.
İnşallah olur ya. İzin vermese bile evde bir tanecik kedi görsem yeter.
Aa, biraz büyük bir dilek.
Kedi verir misin? Amin.
<laughs>
Gerçekleşiyor mu?
Evet, buraları maalesef kurumuş. Yani buralarda su varmış ama şöyle bir derinlik var. Farklı bir boyuta gidiyor olabilir burası. Tabii mağaranın 1200 metre
Anne, paçalarımı sırılsıklam.
ama sadece 330 metresi gezilebiliyor. İlayda şu an hayatında ilk defa bir mağaraya giriyorsun değil mi? İlayda'nın girdiği ilk mağara Burdur'daki İnsuyu mağarası.
Baba, başımız yıkılmasın mı?
Efendim, yok oğlum, bir şey olmaz.
Sabitli görünmüyor. Su falan akıyor.
Hı-hı. Beğendin mi İlayda mağarayı?
Baba.
Ha. Bak burası yıkılmış, gördün mü? Bu şeyler yıkılmış. Duvarlar.
Demek sahip demek. Öbürler kırılmıyor. Bak baba, burada bir tane yol var.
Evet.
Gidelim buradan.
Nereye bakıyorsun yol? Buradan bir yere gitmiyor ki.
Şuradan, şuradan, şuradan.
Geç, geç bakalım sen benim önüme. Yavaş yavaş. Kayamadan.
Düşersem.
Düşmez.
Baba, kayıyorum.
Baksana burası acaba nereye gidiyor? Vay be, bayağı büyük mağaraymış ha. Git git bitmiyor.
Baba, ne yapıyorsun?
Efendim.
Çok karanlık baba burası.
<laughs> Evet ya, ışıklandırma biraz kötü olmuş.
Bir hemen düşüyor mu?
Geldik bak.
Bak bak. Bak bak buradan bak buradan nerelere gidiyor acaba?
Gitsek mi?
Annesi!
Anne!
Var mı? Var mı?
Gidelim gidelim.
Dönüşte buradan gideceğiz ya, o zaman gideriz.
Yine mi buradan geleceğiz?
Aha. Bak mağara doğal olmuş ama bak buraları hep eski zamanlardan bence ellenmiş, kazılmış.
Yine mi buradan geleceğiz şimdi?
Hı hı.
Şimdi yine.
Geri döneceğiz ya.
Şimdi yine mi gireceğiz?
Evet babacığım.
Buradan çıkacağız, tekrar geleceğiz.
Aynen öyle. Şimdi Büyük Göl denilen yere geldik.
Yürü.
Ama maalesef sadece böyle bir oyuk gözüküyor. Sular çekildiği için bir şey yok. Keşke su olsaydı da Büyük Gölü görseydik ama ne yapacak bir şey yok. Sular çekilmiş. Böyle görüntü olarak kalmış. Ama yine de gayet başarılı. Şurayı bir yakından çekeyim. Şuradaki kristalleşmeyi görüyorsanız nasıl parlıyor bakın. Şöyle çekeyim. Mağara şuradan devam ediyor da buraya kadar. Evet şu an işte gördüğünüz gibi mağaranın içindeyiz. Şu an çıkışa doğru gidiyorum. Gezdim. Büyük göl var. Bir de Dilek Gölü. İki tane göl var. İkisinin suları çekilmiş maalesef. Şu an yürüyüş yolu yapmışlar. Yürüyüş yolu gayet güzel. Ama ışıklandırma biraz zayıf. Şöyle bir ambiyans. Yani güzel ya. Ama 50 lira fazla burası için. Olsun, bir şey yapacak bir şey yok.
Kazınmışsın benim kalbime. Çıkmadı aklımdan bir gün. Yüzünü gözümün ucunda, kendini bir duvar gibi koydun karşıma. Bulursun ararsan mutlaka, hep ölçer biçersen cefa.
Dikkatli olmak lazım.
Gidersin kaldırımlar rafa.